Burası Güvenpark. Kızılay'ın merkezinde, yani kent e, ticari merkezinin ortasında bir yeşil alan. Çok değerli bir yeşil alan ve bu bin dokuz yüz kırklı yıllarda planlı olarak düşünülmüş ve gerçekleştirilmiş olan bir park alanı. Ankaralılar da bu parkı gerçekten iyi kullandılar ve park olarak burayı değerlendirmeye devam ediyorlardı. Ama kent yönetimleri her zaman park alanlarını, yeşil alanları boş alan gibi görüyor ve başka kentin acil hangi ihtiyacını karşılamak için bu park alanından yararlanacağı gibi bir bakış açısından bakıyor. Vedat Dalokay zamanından sonraki bütün belediye başkanları böyle yaptılar ve Ali Dinçer bu parkı önce geçici olduğunu söylediği bir şekilde e, minibüs ve otobüs durakları, Dikmen tarafına giden minibüs ve otobüs durakları için kullanmak üzere bir parçasını aldı. Ama tekrar e, geri döneceğini söylemişti. E, fakat bu hiçbir zaman olmadı. Görüyorsunuz gittikçe bu park betonlaştı ve ondan sonra gelen bütün belediye başkanları bu parka tecavüz etmeye, bu parkın içinden parçalar kopartıp yeşil alan olmaktan çıkartarak başka acil ihtiyaçlar için kullanılacak bir can simiti olarak parkı kullandı. Buna karşılık kent halkı da kırk yıldır buraya park olarak korumak için direniyor. bin dokuz yüz seksen yedideki en önemli direniş buranın altının otopark yapılmak istendiğinde üstü bir saksı parka dönüşecekti. Kent halkı ciddi bir direniş gösterdi ve Türkiye'deki bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden sonraki ilk toplumsal kentli karşı duruşuydu denilebilir. Burayı korumayı başardı ve ama ondan sonra ne yazık ki sürekli olarak tecavüzler devam etti ve bugüne geldiğimizde gördüğünüz gibi çok fazla koruyamadı Ankaralılar burayı. Burasının bir yeşil alan olarak kalmasını ve kentlerin parklarının park olarak içindeki çocuk bahçeleriyle, oturma yerleriyle, havuzlarıyla, heykelleriyle birlikte kentlilerin kullandığı yeşil bir kamusal olan alan olarak kalmasını istiyoruz. Yeşil alanların korunması, parkların e, park olarak, yeşil alan olarak kentin içinde görünebilir ve işlevlerini yerine getirebilir olması için Yeşil Sol Parti Meclisi.